Şimdi yoksun. Oysa varlığın ne güzeldi. Gözlerim gözlerini süzerdi. Söyler misin, kirpiklerini kim sayıyor? Sahi kirpiklerin aynı değil mi? Papatya gibi açan kirpiklerin, gözlerin adeta ay gibiydi. Hilal gibiydin geceme. Şimdi olmayan senin adına anlamlar türetiyorum. Sesini de duymayı o kadar isterdim ki. İmkansızlığın en kuytusundayım. Yokluğunun uçurumlarındayım. Düşsem de tutamazsın. Ölsem de duyamazsın. Zaten seni göremediğim her an ölüme yakın bir his oluyor. Daralıyor, sıkılıyor, çıldırıyor olsam da ne çare. Yasakladın beni, mahkum ettin sensizlik zindanlarına. Ebedi tutsak karanlıklarda hep seni düşünüyor olacağım. Olabilecekken olmayan yarınlara. Şimdi yoksun, bense zindanlarda. Şimdi yoksun, ben zindanlarda.